19 Mayıs, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük umutlarının inanca dönüştüğü, kurtuluş ateşinin yakıldığı ve aydınlık bir geleceğe olan inancın kuvvetlendiği günün adıdır. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur.
Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hileyle bu aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler.
Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Çelik gibi duruşun, şahin gibi bakışın, şimşek gibi gelişin unutulmadı atam. Uğradığın yerler, söylediğin sözler, gösterdiğin hedefler unutulmadı atam.
Yurdu düşmanlar sardı. Güneşimiz karardı. Ninelerin gözleri birer kanlı pınardı. Serin bir bahar meltemi gibi beyaz bir gemi Samsun'a demir attı. Göklerimiz ağardı. Bu gemide inanan, yurdaşan, millete şan, büyük eşsiz kahraman Mustafa Kemal vardı.
Atatürk'ten son mektup. Siz beni hala anlayamadınız ve anlayamayacaksınız çağlarca da. Hep tutturmuş yıl 1919 Mayıs'ın 19'u diyorsunuz. Ve beni eskimiş sözlerle beni övüyor, övüyorsunuz. Mustafa Kemal anlamak bu değil. Mustafa Kemal öyküsü sadece söz değil. Bırakın o altın yaprağı artık. Bırakın. Rahat etsin anılarda şehitler. Siz bana neler yaptınız ondan haber verin. Hakkından gelebildiniz mi yokluğun, sefaletin? Mustafa Kemal'i anlamak yerinde saymak değil. Mustafa Kemal öyküsü sadece söz değil. Bana muştular getirin bir daha. Uygar uluslara eşit yeni buluşlardan. Kuru söz değil, iş istiyorum sizden. Anladınız mı? Uzaya Türk adını Atatürk kapsülleriyle yazdınız mı? Atatürk, Mustafa Kemal'i anlamak, avunmak değil. Mustafa Kemal öyküsü sadece söz değil.